Bugün ayın kaçıydı?
üç. üç Temmuz.
üç Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde biz
Tamam. Kuyrukta çek.
Camon Ra, e, TECNO Camon Ra yüz yirmi sekiz sekiz artı beş kamerasıyla tırtırlı yolda çekimler yapıyoruz. Bakalım çekimlerimiz nasıl? Biz kameramızı arabamıza sabitledik ama sabitleme deyince elbette ki arabanın sarsıntısını da sabitlemiyor. Ee, sarsıntılar hala devam ediyor. Bakalım çekimler nasıl olacak? Sizlerin beğenisine sunacağız. Şimdi daha düz bir yola girip tırtırlarını hissedecek mi hissetmeyecek mi ona bakacağız. Evet. Şu anda Çakırlar yolundayız. Boğaçayı kenarından çekimlere devam ediyoruz. Arabamız biraz hızlanacak. Karşıda Geyik Sivrisi dediğimiz dağ var. Evet, kamera çok sarsıntıda ama hala düz çekimlere devam ediyoruz. Bu gimbal kamera özelliği var bu Tecno e, telefonda. Camon Ra'da. Bu sarsıntıları gördüğüm kadarıyla hissetmiyor. Bunu biz ne zaman anlayacağız? Ee, video çekimi bittikten sonra bakacağız durum nedir. O zaman belli olacak. Şimdi tabii göz yanılgısından tam anlayamıyoruz. Arabada sürekli hareket halindeyiz. Göz yanılgısı var, anlayamıyoruz. Bakalım. Çekim bittikten sonra kameramıza bakacağız. Güzelse size YouTube'da bununla paylaşacağız. Diyeceğiz ki Camon Ra, e, Ramon, TECNO Camon çok güzel bir kameradır diyebileceğiz. Evet, çok tırtırlı ve stabilize bir yoldayız. Ee, asfaltlar bölük pörçük paramparça. Arka yoldan gidiyoruz, asfalt değil. Ee, ara sıra kamera, kamera e, bağlantı yerinden aşağı sarkıyor. Biz onu tekrar düzeltmek durumunda kalıyoruz. Bakalım videomuz nasıl çıkacak sayın izleyiciler. Biraz çekim yapmamız lazım. Evet, şimdi hızlandık. Aşağı yukarı seksen doksan kilometre hızla gidiyoruz.
Evet, stabilize yol. Çok fazla sarsıntı var. Gördüğüm kadarıyla kameramız sabit ve çekimlerine devam ediyor. Gördüğüm kadarıyla kameradaki e, video düzgün çıkıyor. Hiç sarsıntıları hissetmiyor ama biz hissediyoruz. E, telefon bağlantı yerinden sürekli sarsıntılar veriyor ama e, video gimbal kamera özelliğinden dolayı düz çıkıyor. O kadarlığını görebiliyoruz şimdilik. Gittikçe Sivridağ'a yaklaşıyoruz, Geyik Sivrisi'ne. Çağlarca yoluna gideceğiz. Son sürat devam. Yani düzgün bir yol olsa artık hiç sarsıntısız, sıfır sarsıntısız e, bir video size izlettirebileceğiz ama şu anda da sıfıra yakın bir sarsıntı hissediyor kameramız. Şimdilik çekimlere biraz sonra ara vereceğiz. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, Çelpez T V ile kalın. Yol maceralarımızı bu kamerayla izlemeye devam edin. Durduralım kamerayı. Stop edelim, evet. Çünkü hareket halinde kamerayı kapatamıyoruz.